Kanalını ne hale getirdik oğlum biz ya.
Kemal adamdan sana mesaj var. Kemal adamdan sana mesaj var. Adam ya.
Kimden?
Adamdan adamdan.
Adamdan mı?
Attım Discord'da adam ya geldi.
Arkadaşlar, ben Salih Dursun. Namı diğer adam geldi ya, geldi adam. Değerli kardeşim, global yayıncı, kendine müzisyen Kemal Can Parlak. Yayınlarda videolarımı izliyormuşsun. Beni de sevdiğini duydum. Hoşuma gitti. Buradan sana sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Yolunuzda bahtınız açık olsun.
Aa.
Selametle.
Abi çok teşekkür ederim. Vallahi aa, global ya ilk defa bu övüldük mü, ne oldu lan?
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
O hareketler bende de var ha bak.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Vallahi iyi bir ikili buradan bir iyi bir duo çıkar ha burada.
Adam ya.
Vallahi diyorum ya.
Ha sen <laughs> şu süper ya.
Vallahi buradan iyi bir özelen bakayım.